Evet arkadaşlar. Şimdi e, komik video şey yapacağız. Evet. Pek bir şey değil.
Bulut çekil önümden. Tospik'le güneşleniyorum.
<laughs>
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum. Yağmur başladı.
She's a runner, she's a
Bu ses de ne?
Komik değil ki. Burası komik değil.
Lop, lop,
Lop.
Su damlıyor. Halım ıslanıyor. Damlaya damlaya su birikiyor.
Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Baba!
Bu ne? Şunu seçelim. Gene aynısı mı ki aynı? Yok aynısı değil, tamam.
Bayramın kutlu olsun dedeciğim.
Senin de bayramın.
Oha dedeye bak oğlum.
O senin için. Eyvallah.
Hı.
Eyvallah.
La la la. İşte geldim. Bakın bayram elbisemi giydim.
Merhabalar.
Nasıl olmuş?
Şimdi bayramlaşma zamanı. Hadi bakalım. Koş dedenin elini öp.
Bayramlaşma zamanı. Bayramın kutlu olsun.
Para.
Senin de bayramın kutlu olsun canım yavrum.
Teşekkür ederim dede.
Teşekkür ederim dede.
Bayramın kutlu olsun babaanne.
Senin de kutlu olsun canım yavrum.
Para.
Bu mendil senin.
Oğlum. <laughs> Mendil.
Teşekkür ederim babaanne.
Teşekkürler bu arada.
Bayramın kutlu olsun babaanne.
Senin de.
<laughs> Mendil verdi yine.
Küçükler büyüklerin elini öper.
Tabii efendim.
Sen de benim elimi öp. Sana şeker vereceğim.
Kötü adam gülüşü. Muha ha ha.
A few moments later.
Ya bu ne ya? Ben uzun video istiyorum hocam. <laughs> Ne oluyor lan? Oha, Recep İvedik'e bak. Heh tamam sonunda. Ananı. Oha. Adam hala uyuyor. Ne oluyor ya? Bu komik değil ki. <coughs> Bu ne oğlum?
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun.
Evet. Evet.
Üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Ne anlatıyorsun? Hangi işsiz yaptı lan bunu? <laughs> Bu ne oğlum? Harbiden bu arada hangi işsiz yaptı? Hızlı ve mübarek iki. Allah'ım. <laughs> Camia hocası camiye yetişiyor. Geç kalmıştır iki dakika.
Sen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun.
Yanlış yapıyor.
Parmaklarına durursun.
Ha. Oha.
Maşallah maşallah. İlham dostum görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha.
Oha.
Maşallah. İlham dostum görmesin.
Ay. Akar akar. Ew. Senin ana.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
İyi bok yedin.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Lan.
Lan. Aa, lan. Ya kesin on şey bu arada. Ayarı çeviriyor demiştim.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Oha.
Çektim abi.
<laughs>
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Bitti bile. Kesin bitti bu arada.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli oldu. Lan ne gidin lan? Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
<laughs>
Maç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Oluyor ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum.
Evet.
Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira.
Oo.
Amına kodumun oğlu biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı acımaz?
Hı.
Sen abi trip mi atıyorsun Allah Allah? Sen sen trip mi atıyorsun sen? Sanki
<laughs> Şu yok mu ya? Şu kel kafa.
on tane şey söylüyor.
Ee.
Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Bu ne oğlum? Özürlü motosiklet sürerken diye, diye çekmiş galiba bunu da. Oha. İşte özürlüye benzemiyor. Benziyor. Oha.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Adam haklı.
Seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Bana yalan mı Bünyamin? Beni kandırma adi şerefsiz. Ne oldu ya?
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağımı amına koymuşsun avradını sikeyim hocam.
Bir saniye orada ne oldu?
Al işte sevmiyor.
Ha, dur. Bana yalan mı?
Urfa sana kesmiş.
Tuvalette bu arada.
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağımı amına koymuşsun avradını sikeyim hocam.
Oha oğlum.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler bu arada.
Çok güzel yapmışsın. O kadar iyi yapmaz. La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Boğaççılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
F P S oynayan ben. Evet, bir ateş ederim. Evet. Evet.
Aileye karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Al Türkçe gel.
Ananı sikeyim. Anne.
Hı.
Bilerek Ulan Berkcan Güven, biz senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal. Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim. İsa Musa sen müzik usta.
Hı.
İyi bari arkadaş bulmuş. Yazın diye. Kışın duştan çıkınca yazın duş.
Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben. Güzel.
Doktor kadar okuyamadım.
Hı? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sensin oğlum şerefsiz.
Sen kimsin? Terbiyesiz.
Bu ne lan? Komik mi bu sence? Torbacılar, şafak, baskın. Oha.
Uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Ee? Hı.
Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı?
Tipe bak.
Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben.
Ne?
Çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Hı.
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutluluğu? Anlamadım ki.
Hı.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Hı. Aa. O, o tarafına girmesin ama. Aa!
İkiden altıya çıkar ne oldu? Bebeğin amı oldu.
Hı. Hı. Hı hı. Kesin öyledir kardeşim. <laughs> Hırsız yakalama mantığı. Bitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir saniye. Bay bay.